Merhaba arkadaşlar, ben Yağız, Y.O TV'ye hoş geldiniz. Bugün World of Tanks'ten devam edeceğiz. Uzun bir ara vermiştik biliyorsunuz hepiniz. World of Tanks'e geri dönüyorum. Daha doğrusu aslında dün War Thunder'da yayınladım. Yani World of Tanks için biliyorsunuz ben sevmiyorum World of Tanks'ı çok fazla. Ama yeni bir uygulama çıkmış. Uygulamadan ziyade etkinlik diyelim. Bu Avrupa Kupaları için tasarladıkları World of Tanks Wargaming tasarladığı yeni bir oyun şekli, oyun sistemi. Sisteminden daha çok konsepti. Maç yapıyorsun. T62 tanklarıyla, T62 Rus tanklarıyla 3 tane takım, yani 3 kişilik bir takım sizin, 3 kişilik de rakip takım da karşınızda bildiğiniz tanklarla maç yapıyorsunuz. Şimdi size bugün bunu tanıtacağım. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, World of Tanks'te maçımız başladı. T62 A idi zannedersem. Bir takımımız başarıyı sağlayamadı belki ama inşallah biz burada tanklarla telafi edeceğiz bu durumu. Ve gol! Gol! Mavili resmen beni kovalıyor ya. Hadi. Hadi.
Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha oğlum. Hadi bir tane daha. Hasar kalkmadan defansımızdaki adam birazcık nişancı olsa ne mübarek. Süper. Evet, köye gönderdik. Hop, çok güzel gidiyor bu el. İnşallah saçmalık olmaz. Oyuna red. Haydi. Ah be abi. Ah be abi. Bu da beni kendi köyünden vurdu ya adam.
Hadi. Bizim için mübarek. Ah be. En azından bizim tanklarımıza yol açtık. Abi kendi kaleme gol attırdım resmen ya. Ya aptal herif de ateş etmiyorlar ya. Ateş etmiyorlar. Hadi. Abi. Ben çok iyi. Çok iyi. Çok güzel zamanlama. Rafael demek. Gol be. Gol be. Gol be. Lan var ya. Bildiğin hakikaten Euro 2016 oldu. Mükemmel bir maç oldu. Çok fazla konuşamadım ama çok heyecanlıydı. Gerçekten çok heyecanlıydı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok fazla konuşamadım evet. Ama gerçekten çok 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 fazla heyecanlı bir oyundu. Kusur olduysa affola. Lütfen videolarımıza beğeni atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayalım. Arkadaşlarınızla paylaşalım. Ayrıca da yapmamı istediğiniz herhangi bir etkinlik, World of Tanks'te olsun, War Thunder'da olsun, ne bileyim ya da oynadığımız herhangi bir oyunda olsun ya da oyun tavsiyesi olsun. Lütfen bizimle iletişime geçin. Fikirlerinizi bize bildirin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.